Özellikle gece fotoğraflarınızda fotoğraflarınızın ortalama keskinliği ile ilgili bir takım şikayetleriniz varsa videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bugün sizlerle kameramızda belki de kenarda köşede unutmuş olabileceğimiz fakat keskin fotoğraflar elde edebilmemiz için de bir o kadar önemli olan bir özellik hakkında konuşmak istiyorum. Yüksek I S O gürültü engelleyici hakkında. Uf, bunu tek bir cümlede mi söyledim? Herkese merhabalar, ben Samet Taygun Özbıçakçı. Bu kanalda daha çok fotoğraf ve video ile ilgili paylaşımlar yapmanın yanı sıra zaman zaman teknolojik incelemeler de yapmaya çalışıyorum. Eğer bu gibi konular sizin ilginizi çekiyorsa videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen şimdiden ihmal etmeyin. Öncelikle I S O gürültü engelleyici performansını konuşmaya başlamadan önce iki farklı tavsiyede bulunacağım. Bunu lütfen uzun pozlama gürültü engelleyici özelliğinizle karıştırmayın. Çünkü uzun pozlamalar tamamen başka bir konu. Ki bana kalırsa uzun pozlama gürültü engelleyici de kullanmanız gerekmiyor. Çünkü önceki videolarımda bahsettiğimde hatırlarsınız. Bir uzun bir pozlama videosunda eğer gürültü engelleyici bu modda kullanırsanız pozlama sürenizin iki katına neredeyse çıkacağından bahsetmiştim. Çünkü fotoğraf makineniz bir noktada orada işleme yapıyor tekrardan gürültüyü azaltmak için. Neyse, konumuza dönecek olursak gürültü engelleyici özellik aslında X T bir, X T iki kameralarda I S O gürültü engelleyici özelliği adı altında geçiyordu. Fakat X T dört ile birlikte Fujifilm nedense bu ismi değiştirmeye karar verip yüksek I S O gürültü engelleyici diye bir maddeyle karşımıza çıktı. Öncelikle bu tam olarak nedir ve ne işe yarar onu özetlemeye çalışacağım. Sizlerin de tahmin edebileceği gibi fotoğraf makinemiz bir görüntü kaydedeceği zaman mutlak miktarda ışığa ihtiyaç duyuyor. Eğer ortam şartları ışığa çok elverişli değilse yapabileceğimiz ilk çözümlerden birisi diyafram değerimizi olabildiğince açabilmek. Ancak lensin diyaframını açmamıza rağmen mevcut olan ışık koşulları bizim için yeterli değilse çareyi I S O'yu arttırmakta buluyoruz. Kameralar her ne kadar teknolojik olarak gelişmiş olsa da belirli bir I S O düzeyine çıktıktan sonra ufak ufak film karelerinin ya da fotoğraf karelerinin üzerinde grenler görmeye başlarız. İşte bazı kameralar bu noktada bu grenleri otomatik olarak kaldırabilmemiz için bize otomatik gürültü engelleyici özelliklerle gelirler. Bu noktada Fujifilm kameralar aslında diyor ki sen hiç sonrasında bir programla vesaire uğraşmak zorunda kalma. Ben senin adına yüksek I S O'da oluşmuş olan gürültüyü kameramda işleyip sana optimum bir görsel sunayım. Evet, her ne kadar bu bizim L C D ekrandan baktığımızda çok hoşumuza gitse de ve keskin fotoğraflar çektiğimizi düşünsek de bir şeyi bilgisayara taşıdığımız zaman dev ekranda baktığımızda farklı sonuçlar aldığımızı sizler de tahmin edebiliyorsunuz. Ta D S L R kamera dönemlerinden beri hepimizin şikayet ettiği şeylerden bir tanesi de bu değil mi? Yani L C D'de baktığımız zaman görseller çok güzel çıkıyor. Ancak bilgisayara attığımız zaman birden dev ekranda bir sürü kusur görmeye başlıyoruz. Ya da fotoğrafların hiç keskin olmadığını görmeye başlıyoruz gibi bu şekilde gider. Görmüş olduğunuz fotoğraflardan bir tanesi artı dört gürültü engelleyici özelliği açıkken çekilmiş. Bir diğeri sıfırda çekilmiş, bir diğeri ise eksi dörtte çekilmiş. Şimdi bu şekilde baktığınız zaman fotoğraflardan hangisi size daha çok keskin gözüküyor?
Mesela bu fotoğrafa baktığımızda diğerleriyle kıyasladığımız zaman ister istemez detayların diğer fotoğraflardan biraz daha yıkandığını, yumuşatıldığını görüyoruz. İşte bu fotoğraf aslında artı dört I S O gürültü engelleyici özelliğiyle çekilmiş fotoğraf. Yani keskinliği ciddi bir ölçüde düşürülmüş. Ancak bu fotoğrafa baktığımızda ise I S O gürültü engelleyicinin eksi dörtte çekildiğini görüyoruz. Evet, sensörün üzerinde oluşmuş olan grenleri bu noktada ben de net bir şekilde görebiliyorum. Fakat detay olarak baktığınız zaman aslında gürültü engelleyicinin az olduğu fotoğrafta çok daha fazla keskin bir görüntü elde ettiğimizi eminim ki siz de görebiliyorsunuz. Aslında burada anlatmaya çalıştığım şeyi kısaca özetleyecek olursam, gürültü engelleyiciler kısa vadede işi kurtarıyor gibi görünse de aslında profesyonel iş yaparken çok fazla kullanılmasını tavsiye ettiğimiz şeyler değil. Veya bir çıktı alacaksanız, önemli bir anı fotoğraflıyorsanız, albümler için bir fotoğraf baskısı vesaire alacaksanız aslında gürültü engelleyiciden çok fazla faydalanmamalısınız. Şimdi bu noktada bir nebze gürültü engelleyici kullanmayalım dediğimin farkındayım ve ister istemez size burada bir çözüm önerisiyle gelmem gerekiyor. Benim buradaki çözüm önerim de Photoshop veya Lightroom kullanmak olacak. Lightroom genellikle fotoğrafları editlemek için gün be gün daha iyiye gittiği için dilerseniz bunu Lightroom'dan size göstereyim. Evet, şimdi Lightroom'daki görselimizi açıp baktığımızda dilerseniz öncelikle gürültünün hangi noktalarda olduğunu görmek için bir yaklaşalım. Buradan bu şekilde baktığımız zaman arka planda olan gürültüyü, yüz çevresindeki gürültüyü bibloda net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi bu gürültüden kurtarabilmek için Lightroom'daki bir takım araçlardan faydalanacağız. Sağ taraftaki panele baktığınız zaman Denoise diye Lightroom'a yakın zamandaki sürümlerde gelmiş olan bir eklenti karşınıza çıkacak. Eğer bu eklenti sizde yoksa altında bulunan manuel gürültü azaltma özelliğini kullanarak da gürültüyü sizler de kısabilirsiniz. Gürültü ile ilgili önemli bir şey söyleyecek olursam da alttaki alana baktığınız zaman luminans yani aydınlık ışık değerleriyle birlikte color yani renk değerlerini de birlikte görebiliyorsunuz. Burada iki farklı barın olmasının sebebi gürültünün gerek ışıktan, ışımadan veya renkten kaynaklı olarak gelebilmesi durumu. Eğer fotoğraflarınızda ışıktan kaynaklı bir gürültü varsa luminans değerleriyle oynayarak gürültüyü azaltmanız gerekiyor. Eğer renklerden kaynaklı oluşan bir gürültü varsa da altta bulunan renk paletini, color detail ve oradaki smooth ayarlarını kontrol ederek de gürültüyü azaltabiliyorsunuz. Peki bir denoise tuşuna bastıktan sonra bakalım Lightroom nasıl çalışıyor? Öncelikle sizin de görebileceğiniz gibi bana bir ön izleme oluşturmaya çalışıyor. Ve bu ön izlemeyi yaparken de sağ tarafta görmüş olduğunuz yüzde ellilik oranı baz alarak yapmaya çalışacak. Dolayısıyla burada yarı yarıya olan bir gürültü azaltmadan bahsettiğimiz için de nispeten biraz zaman alması oldukça normal. Sizin burada dikkat edebileceğiniz ise eğer kendi işinize yarayan miktarı hemen yüzde elli ile alamazsanız gerekirse yüzde otuz yüzde yirmi gibi bir orana düşerek de tekrardan gelen gürültünün durumuna bakabilirsiniz. Şimdi preview yaklaşık olarak bitmek üzere.
Ön izleme tamamlandığı için bir bakalım bizi tatmin ediyor mu? Bakın mouse'la üzerine bastığım zaman grenleri tekrar görebiliyorum. Fakat imleci bıraktığım anda Photoshop, pardon, imleci bıraktığım anda Lightroom bana tekrardan düzeltmiş olduğu alanları gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Ben bu sonuçta tatmin olduğumu düşünüyorum ve Enhance tuşuna basıyorum. Ben hani bunu gerçekleştir dedikten sonra Lightroom buradaki gürültü azaltmayı gerçekleştirmek için de belli bir süre istiyor benden. Ve bu işlem tamamlandığında gürültüsüz bir şekilde fotoğrafımı elde edebiliyorum. Şimdi geri kalan tek şey Lightroom'un işini bitirmesini beklemek olacak bizim için. Ve zannediyorum ki sizin de görebileceğiniz üzere işlem tamamlanmış oldu. Resimimizde bulunan gürültüden de ciddi bir oranda kurtulmuş olduk. Eğer buradaki gürültü bizim için oldukça azalmış ve detayları kaybetmiş olduğunuzu düşünüyorsanız da Sharpening tarafına bakarsanız sağ tarafta oradaki miktarı arttırarak detayları tekrardan geri çekebiliyorsunuz. Ancak unutmamalısınız ki eğer burada detayı tekrardan arttıracak olursanız, yani fotoğrafı keskinleştirecek olursanız bu keskinlik kendisiyle beraber biraz gürültü de tekrardan fotoğrafa ekleyecektir. Buna dikkat etmenizde oldukça fayda var. Genel hatlarıyla bir fotoğrafta istemediğiniz alandaki gürültüyü kaldırmanın en kolay yollarından bir tanesi bu. Dilerseniz bu aşamadan sonra videomuza artık geri dönelim. Bu arada şundan da bahsetmem gerekli ki gürültü engelleyici özellik diğer yaptığımız editlerde de olduğu gibi sadece JPEG dosyalarımıza otomatik olarak uygulanıyor. RAW dosyalarımız bundan hiçbir şekilde etkilenmiyor. Lightroom'daki maskeleme araçlarını kullandığımız zaman gerçekten olduğundan daha keskin fotoğraflar elde etmemiz bir o kadar mümkün. Diliyorum bu noktada vermiş olduğum detay bir nebze sizin de işinize yarar.